Merhaba, ben Betül. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün en pratik şekilde nasıl yaprak sararız bununla ilgili bir yöntem göstermek istiyorum. İyi seyirler. Bu yöntemi kullanmak için ihtiyacımız olan tek şey sadece bir tane buzdolabı poşeti. Yaprağımızı alıyorum. İçine dilediğimiz miktarda iç harcımızdan koyuyoruz. Ve yaprağımızın hem üstünü hem de kenarlarını kapatıyoruz. Daha sonra üzerine buzdolabı poşetini getiriyoruz. Parmaklarımızla sıkıştırıp poşeti hızlıca çekiyoruz. Gerçekten çok pratik bir yöntem. Bu yöntemle artık yaprak sarmak hiç de zor olmayacak. İçerisine az ya da çok dilediğimiz miktarda iç harç koyabiliriz. Her halükarda normalde sarmış olduğumuz sarmalardan çok daha ince sarmalar elde etmiş oluyoruz bu yöntemle. Ben bu yöntemi öğrendikten sonra artık yaprak sarmaya hiç üşenmiyorum. Büyük oğlum çok seviyor ve onun için sık sık sarıyorum. Umarım sizin de işinize yarar bu yöntem. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kısa da olsa yorumlara bir şeyler yazarsanız çok mutlu oluyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretini tıklamayı unutmayın. Bugünlük de böyle bir video hazırladım sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimde görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.